Ya oğlum sen zaten bunu hobi olarak yapıyorsun. Bir de kardeşin için yap, arkadaşın için yap, canın için yap. Ne olacak yani?
Ya bitti mi muhabbetiniz ya? Bir şey söyleyeceğim de.
Abi kusura bakma ya. Bu kız kafa bırakmadı ki.
Tamam sen söyle trafoya.
Hani Rüzgar dayak yedi ya.
He. Kim olduğunu öğrenebildiniz mi?
Ya konuştum ama bir şey söylemedi bana. Neyse işte. Çocuğu diyorum hastanede bir ziyaret edelim ya. Ha?
Ya daha dün bir, bugün iki. Niye hastane ziyaretine gidiyoruz?
Ya çünkü arkadaşımız.
İyi tamam siz gidin o zaman. Benim de geçmiş olsun dileklerimi iletirsiniz. Ben kalabalık yapmayayım.
Kızım sen hani barışmıştın Rüzgar'la?
Ya tamam küs değilim ama her küs olmadığım arkadaşımın da hastanede ziyaretine gitmiyorum. Ayrıca ben mi dedim ona git kavga et diye? Ya diğer tikilerden farklı olabilir ama yine de bence çok tekin bir çocuk değil yani. Çok güvenmeyin.
Ya senin benim gibi bir çocuk işte o da.
Ha, senin benim gibi. Bir çocuk. Ya sadece hani bizim yedi sülalemizi satsak da bir araya toparlayamayacağımız kadar bir parası var. O kadar yani, başka bir şey yok.
Sen Orçun yokken bayağı onu aratmıyorsun ha Peker.
Ha bir de turşu da tam olsun bari.
Ay ne oluyor böyle ya? Bu güneş ışınlarında bir şey mi var ya? Sanki hepimiz her an kurt adam olacakmış gibi gerginiz ha.
Ya arkadaşlar kimsenin gergin olduğu falan yok ya. Hadi biz gidelim hastaneye hadi.
İyi hadi gidin benden de selam söyleyin.
İyi söyleriz. Ben bir annemin yanına uğrayayım. Öyle geleyim gideriz.
Tamam.
Anam.
Annelerin en güzeli.
Ay canım benim.
Doğum günü çocuğu ne yapıyorsun?
Allah seni annen yer senin doğum günü benim vefalı kızım. Bir tek anasını o hatırladı. Mıncıklayayım azıcık, sıkıştırayım seni, sıkıştırayım, sıkıştırayım seni.
Anne. Anne bir dur ya. Anne dur, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne oluyor kız, sen daha hala benden utanıyor musun?
Hayır, senden utanmak falan değil. Bir gören olacak böyle sıkıştırıyorsun beni. Çocuk muyum ben canım?
Aman aman, neyse ne. Hayırdır sen okul saati, ders saati buralara gelmezdin, ne oldu? Bana bak, bir şey mi yaptın gene sen ha? Disipline falan mı gittin? Yoksa o trafa mı gittin?
Anne ne disiplini ne... Konu nasıl geldi trafoya?
Hayırdır, ne oluyor o zaman, ne geldin?
Ben sana hediye aldım.
Aa, şaşırdım. Kız sen aldın ya bana akşam hediye verdin ya, bu çok güzel ya bu.
Neşe'nin bana hediye ettiği fular ama olsun. Arada bir annem de takıyor der, gönlünü alırım onun. Kızmaz o bana. Ben sana bu fuları aldım.
Kız renkleri çok güzelmiş bunun. Vay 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 maş. Sen niye paranı böyle çarçur ediyorsun bakayım?
Aa olur mu? Benim anneciğime feda olsun hediye. Tak bakayım şunu şöyle.
Ben onu özel günlerde takarım canım. Sağ ol, sağ ol.
Tamam bugün de özel bir gün.
Ne özeli?
Bugün senin yeni yaşının ilk günü. O yüzden ben senin şık olmanı istiyorum.
<laughs> Bilir olsan hiç güleceğim yok.
Kız taksam ne olacak takmasam? Üstümde üniforma var benim aa.
Olsun. Bu da çok şık bir üniforma. Gel şöyle takalım şunu şöyle. Güzelce ne?
Evet.
Bak böyle.
Bakalım gönlün olsun hadi.
Hah, ay çok çok güzel oldu.
Oldu mu kız? Ha?
Mert böylelikle kolyenin annemin boynunda olduğunu göremez. Bugünü atlattık. Akşama bir yolunu bulur alırım ben kolyeyi geri.
Vallahi yengeciğim. Ya bir amcamı da göreydim, elini öpeydim ya. Haber vermeden gitti ya.
Ya oğlum haber verecekti, verecekti ama otobüs saatleri tutmadı. O kadar erken gitti ki hava bile aydınlanmamıştı. Ya zaten senin çok çalıştığını biliyor. Kıyamadı uyandırmaya.
Neyse artık.
Ya bir de bir arkadaşı şoförlük işi ayarlamış. Pek bir mutlu gitti.
Bak sevindiğim tek şey o. Yani iş bulmuş ya hayırlısıyla gerçekten bir tek ona sevindim ya bugün.
Sağ ol oğlum. Bak sık sık ziyaretimize geleceksin değil mi? Özletmeyeceksin kendini.
Gelirim yenge, gelmem mi ya? Ben zaten senin yemeklerini özlerim. Tabii ki gelirim ya.
Oh canım oğlum.
Ver kız saçaklı. Ah, dikkat.
Benim okuluma da gel. Süper bir okul. Zaten gittiğimden beri bir kere bile gelmedi.
Ya gelmedik de keyfimizden mi gelmedik be kızım ya? Sor bakayım prenses niye gelmedin? Sor bir.
Niye gelmedin?
Niye gelmedim? Çünkü şimdi ben o okula giriş yaptığımda hem yakışıklı, hem karizmatik, hem karşıya bir bünyeyi kaldıramaz o okul, anladın mı? Kızlar sınıfta kalır, derslerinden geri kalır, ailelere masraf. O yüzden.
Bahane istemem. Hem sınav zamanı gelmezsen bir şey olmaz.
Öyle mi? Söz geleceğim, tamam mı? Söz. Abi bak kırılacak eşyalar var. Gözünü seveyim onlara dikkat et, tamam mı abiciğim?
Ya çocuklar içeride birkaç parça daha eşya kaldı. Hadi onları da attırıverelim.
Yenge sen elleme, belin kopacak zaten. Hadi ben onları hallediyorum şimdi, hadi.
Ya bir an önce gidelim, daha çok işimiz var. Ev yerleştirmek kolay mı?
Gülcan?
Günçiçek abla?
Nasılsın Gülcan?
İyiyim. Sen nasılsın? Çok özlemişim seni.
Ben de seni özledim. Ne yapıyorsunuz? Nereye böyle?
Annemle babam Tekirdağ. Benim yanıma taşınıyorlar.
Aa.
Abim de yok burada. Çok yalnız kaldılar. Hem benim okulum birkaç yıl daha devam edecek. Biliyorsun.
İş güç ne olacak?
Babam orada iş buldu. Zaten o yüzden apar topar gidiyoruz.
İyi o zaman, hayırlısı olsun.
Abimle olanları duydum. Çok üzüldüm. Biliyorsun baştan beri sıkı bir cimbaycıydım.
Boş ver Gülcancığım, hiç o toplara girme. Sen anlat, yeni okulun var. Nasıl, yakışıklı çocuklar var mı?
Var, olmaz mı? Bir çocuk var.
Dur anlatma, annen geliyor.
Kolay gelsin Gülseren teyze. Yapabileceğim bir şey var mı?
Sen yapacağını yaptın zaten kızım.
Sen boş ver annemi. Biliyorsun seni sever.
Belli.
Yorgunluk kahvesi de geldi.
Oh, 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 oh.
Aa, sağ ol kızım. Eline sağlık.
Afiyet olsun Hasan Paşam.
Ellerine sağlık kızım benim. Ay vallahi ben iyi ki doğurmuşum bunu ha.
İyi ki doğurmuşsun.
Oo annem şimdi sen nasıl böyle yorulmuşsundur. Ben seni hiç şey yapamıyorum, düşünemiyorum bu aralar.
Ay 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 yorulmaz mıyım ayol? Ay bu boynum sırtım var ya ay ölüyor ölüyor ölüyor. Kolay değil tabii, bütün gün çalışıyoruz, temizlik yapıyorum. Bana bak sen yoksa yine bir şey mi yaptın?
Ya Songül, ya uğraşma çocukla Allah aşkına, ne demek ya sen bir şey mi yaptın? Bak sen bütün gün çalışıyorsun, yoruluyorsun diye bir yorgunluk kahvesi yapmış. Onu da bize getirdi, içiyoruz. Ne var bunda?
Hiç yani, değil mi?
Yok yok ben tanımam mı kızımı? Bilirim. Allah Allah resmen yağ çekiyor bana.
Yağ çekmiyorum ama çekeceğim. Hemen çekeceğim.
Ben sana demedim mi ben kızımı tanırım diye? Bu ne be?
Yağ, masaj yağı.
Ne yağ?
Şimdi bak Hasan Paşam ben çok güzel böyle bir masaj öğrendim. Böyle yağla yapıyorsun. Böyle boyun ağrılarını, sırt ağrılarını falan acayip iyi geliyor böyle.
Ay, İstemem ben öyle istemem sosyetik icatları istemem öyle yağma. Hadi.
Anne bak beni kızdırma. Vallahi hafta sonu spa'ya yollarım seni ha.
Kız, spa ne kız?
Spa böyle hamamın gelişmişi gibi bir şey.
Hadi oradan spa.
Ya anne dur bırak 2 dakika yapayım şunu işte ya.
Ya Allah Allah.
Ya Songül, bırak yapsın çocuk ya. Hem bu ağrılarına falan iyi gelir. Hadi yap kızım, yap.
Ya bit. Buna ne gerek var? Nereden çıktı bu yağ şimdi ya?
Ama bak benim sonra elim kaymaz bunu şey ettirmezsem. Ondan hani çabuk yorulurum.
E tamam ver o zaman sen şunu bana. Yağ bırak. Elin yorulursa da hemen bırakıverirsin. Hadi.
Tamam o zaman şey yapalım. Ben şu kolyeyi bir çıkarayım. Elim falan şey olmasın.
Tamam tamam.
Takılmasın.
Tamam hadi çıkar.
Oh be planım sonuç veriyor. Yoksa Mert beni hayatta affetmezdi.
İyi mi böyle?
İyi iyi çok iyi.
Bana bak çok bastırma.
Tamam.
Yavaş. Yavaş dur kızım yavaş. Şu aşağıya aç. Anam. Anam. Ay. Ay. Bak bulduğu yeri buldu. Ay.
Gülseren teyze ben yoldan geçiyordum. Sizin taşındığınızı gördüm. Bir hoşça kalın diyeyim diye geldim. Yani biliyorum benden pek hoşlanmıyorsunuz ama.
İyi yaptın kızım. İyi yaptın. Ya kusura bakma. Ben de sana çok sert davrandım. Ya biliyorum o lafları etmemem gerekirdi ama...
Ya evlat acısı be kızım. Anlatamam halen içim nasıl yanıyor.
Biliyorum. İnsan bazen canının ne kadar acıdığını anlatamıyor.
Kızım bak sen de bir delilik yapma. Olanları duydum. Çok üzüldüm. Ya hatta biraz kendimi suçladım. Günçiçek, bak önünde koskocaman bir hayat var senin. Hiç kimse için canına kıymaya değmez ki kızım. Bu hayat bana ne öğretti biliyor musun? Birini beklemek çok zor. Korkunç bir şey. Ben yıllarca Kemal amcanı bekledim durdum. Ömrümden ömür gitti be kızım.
Bence daha korkuncu bekleyecek kimsenin olmaması.
Tamamdır vallahi. Bu son parçayı da verdik mi bitti. Al usta şunu yerleştir oraya, dikkat et.
Her şeyi yükledik mi oğlum, bitti mi?
Tamam şu halı da geldi mi son parça bitti gitti. Her şey tamam. Heh. Dikkat et dayı.
O zaman biz de gidelim artık.
Hadi yengeç. O zaman Allah yolunuzu açık etsin.
Oğlum bak gidiyorum ama aklım sende kalıyor. Seni bir yere yerleştirmeden gidiyorum.
Ya yenge sen beni düşünme. Ya ben Karşıyakalı adamım ya. Ya olmadı. Okulun bedava yurdu var tamam mı? Hiç değilse orada kalırım yani. Öyle değil mi?
Bak bir yere yerleşir yerleşmez hemen bana haber veriyorsun. Çok merak edeceğim seni.
Tamam yengeciğim sen hiç merak etme. Ben sana haber veririm tamam.
Beni ziyarete gel.
Tamam, elimden geleni yapacağım.
Çiçek. Söylediklerimi unutma olur mu? Hoşça kalın çocuklar.
Varınca arayın ha.
Tamam oğlum ararız.
Bu evi, bu bahçeyi ve yaşadıklarımızı asla unutmayacağım Güney. Senden kalan son eşyalar, son hatıralar da yüklendi gitti şu kamyonetle. Sana ait hiçbir şey kalmadı artık geride. Gitti işte. İçimden gitti. Kimseye artık gereğinden fazla değer vermeyeceğim. O yüzden altını çizdiğim insanlar beni üzerlerse bundan sonra hepsinin üstünü çizeceğim. İlk senden başlıyorum Güney. Hoşça kal.
Hayırdır kız daldın?
Hiç. Öyle anılarımı düşünüyordum.
Ben de. Cimbom, senden bir şey rica edeceğim. Elçin bir süre taşındıklarını bilmesin.
Tamam. Ben zaten Elçin'le muhabbet etmediğim için sorun yok.
Olsun ben yine söyleyeyim dedim.
Tamam.
Hadi.
Bu da ne sağlam çıktı ya. Bozmak da içimi acıtıyor. Mert bana aldı bunu sonuçta ama ne yapayım, başka da çarem kalmadı. Annem bozuk olduğunu görünce al bunu geri götür, yaptır ya da değiştir filan der. O zaman yırtarım. Heh, vallahi bozdum.
Ben Hasibe'lere gidiyorum.
Anne ödümü patlattın ya.
Ben Hasibe'ye gideceğim de bana bak. Hasan Paşa bir şey isterse ilgileniver adamcağız, oldu mu?
Tamam sen merak etme, ben ilgilenirim.
Ya unuttum, şunu bana takıversene. Hava atayım biraz. Hasibe'ye kızım aldı, kızım aldı diyeceğim.
Aman çok da böyle hava atılacak bir kolye değil yani. Altın bile değil. Ben sana bunun çok daha güzelini alırım.
Olur mu be? Kızım aldı onu benim. He.
Takayım. Kızın başına bela aldı bela.
Hadi. He.
Aa, bu olmuyor bu anne. Bu bozulmuş.
Nasıl, ne olmuş kız bakayım? Ana, klipsi gitmiş bunun. Tüh. Bunu sen hemen götür, aldığın yere ver. Tamam, değiştirsinler. Yoksa geri versen bunu.
Ben bunu geri vereyim.
Ha.
Yapamazlarsa. Ben sana daha güzelini alırım bunun.
Ha, tabii ya. Hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz, hadi.
Haydi güle güle, haydi. Oh be, aldık vallahi sonunda kolyeyi. Benim bunu böyle yarın takıp Mert'le arayı yumuşatmam lazım. Çocuk çok kızdı bana. Da bunu da ne biçim fena bozduysam. Ay benim elimin ayarına be, öf Sevil ya.
Günçiçek.
Yine mi sen ya? Sen bela mısın benim başıma? Daha kaç kere daha defol git demem gerekiyor peşimi bırakman için?
Bana bir şans vereceğini söyleyene kadar peşini bırakmayacağım Günçiçek. Bir arada olmak bizim kaderimiz. Sen bunu hala anlamadın mı?
Vallahi benim kaderimde ne var bilmiyorum ama seninkinde hapishane var bu gidişle. Bak eğer peşimi bırakmazsan seni polise şikayet ederim.
Etmezsin Günçiçek. Çünkü bu oyunu ben tek başıma oynamadım. Ayrıca benim kimseden korkum yok. Şüphen varsa git erkek arkadaşına sor bakalım onu kim o hale getirmiş.
Erkek arkadaşım mı?
<laughs> İsmi Rüzgar ama Meltem çıktı kendisi.
Fatih Rüzgar'a sen mi? Ya sen ne çeşit bir manyak oldun ya?
Senin manyaklık dediğin şey ben delicesine sevmek diyorum Günçiçek. Ama ikimiz de biliyoruz ki gün gelecek sen de inadından vazgeçip bu sevgiye karşılık vereceksin.
Eh yeter be. Bırak peşimi hasta herif.
Vay, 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 vay.
Geldiğinden beri baydan başka bir şey söylemedin Ceyhun.
Vallahi sen beni bırak. Ben daha 3 bilemedin 4 gün daha vaylarım ya. Bir şey söyleyeceğim. Bak, bana kamera şakası falan yapmıyorsun değil mi?
Ya saçma ama Ceyhun, ne kamera şakası?
Hayır ne bileyim, daha önce hiç ev almadım da birinden. Bir anda böyle kapılar açılacak, 3-5 kişi üstüme gelecek, geri zekalı kendine ev verildi zannediyor diye üzerime atlayacaklar diye çok korkuyorum ya.
Yok canım estağfurullah. Bir çeşit lojman zaten, doğal yani.
Doğal. Anladım. Zeynep. Yani nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Yani benim hayatımı kurtardın. Ben çok müşkül durumdaydım. Bak, bunun altında kalmam. Zeynep, yani staj bittiğinde, okul başladığında ben buradan çıkarım bir ev bulurumken...
Kim sana staj bitince buradan çık diyor Ceyhun Allah aşkına.
Pardon. Efendim aşkım. İyiyim. Evdeyim. Evet, ben evdeyim. Yengem var, amcam var. Öyle yengem çay yapmış, meyve soymuş falan. Evdeyiz. Alçak sesle konuşuyorum çünkü amcam koltukta uyuyakalmış da yorgun biraz. O yüzden. Tamam canım. Konuşuruz sonra. Yarın görüşüyoruz. Öpüyorum seni bir tanem. Bay bay. Bay bay.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarruflu, cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyu tükendi kurbağa prenslerin. En iyisini yine sen Sen yedin. Doymadı kara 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 deliklerin. Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden.